Kula kulluk yok olacak, bütün putlar yıkılacak.
السدود أخي أنت حر.
Engeller onu durdurmamış, zalimlere karşı böyle direnmişti.
الله مستعصما فماذا
İşte o Filistinli genç İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu şehit oldu.
يطيرك كيد العبيد. أخي
Adı Fadi Abu Salah. Bundan dört yıl önce iki bin on dört yılında işgalci İsrail ordusunun düzenlediği hava saldırısında iki bacağını da kaybetmişti. Ama o buna karşın direnişini sürdürmüş, Gazze'yi zalimlere karşı işte böyle savunmuştu.
الفجر يرمقنا من بعيد، ترى الفجر.
Direnişin sembolü olan o genç, Amerika Birleşik Devletleri'nin skandal kararı sonrası düzenlenen protesto gösterilerindeydi. Ancak İsrail askerleri onun ve diğer protestocuların üzerine gerçek mermilerle ateş açtı. Fadi Abu Salah ve beraberindeki birçok kişi şehit oldu.